Araç Kozmetik ve Koruma alanında sektörünün en itibarlı markası ödülünde Ziebart Türkiye Genel Müdür Serdar Aybar'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi akşamlar.
Merhaba.
İyi akşamlar. Herkes hoş geldi. 39 ülkede 1300'den fazla istasyonu olan 65 yıllık bir markanın 34 yıllık Türkiye distribütörüyüz. 21 şehirde 46 tane şubemizle faaliyet göstermekteyiz. Hepinizi bekleriz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi yanımda Ziebart Türkiye Genel Müdürü Sayın Serdar Aybar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ödül aldınız. Organizasyonumuzla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir organizasyon. Biz de bugün ödül aldığımız için çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Gelecek planlarınız nedir bundan sonra?
Biz 34 yıldır Türkiye distribütörüyüz. Azerbaycan ve Kıbrıs distribütörlüğümüzü de bünyemize kattık. Geçen sene Amerika'da, bir Amerikan markasıyız bu arada. 39 ülkede 1300 tane istasyonumuz ve 400 tane franchise'ımız var. Bütün franchise'lar içinde dünyanın en iyi franchise seçildik. Burada da bütün Avrupa operasyonunu bizim yürütmemizi beklenti olduklarını söylediler. Biz de Avrupa'ya açılmak için 2025 senesi içinde planlarımızı yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.